Osman Timurtaş, Malatya Pütürge doğumludur. Ortaokulu Malatya Hüseyin Kölük Anadolu Lisesi, liseyi iki yıl Malatya Fen Lisesi ve bir yılda özel bir kolejde okuduktan sonra iki bin bir yılında Türkiye'de ilk bin beş yüze girerek Boğaziçi Üniversitesi Ekonomi Bölümünü kazanmıştır. Timurtaş, üniversite yıllarında Boğaziçi Üniversitesi İşletme ve Ekonomi Kulübü'nde, Genç MÜSİAD Genel Merkez'de aktif görevler üstlenmiş, Malatyalı Üniversite Öğrencileri Derneği'nin kurucu başkanlığıyla ilk dönem başkanlığını yürütmüştür. Dernekteki üç yıllık görev süresince Sanat Edebiyat Dergisi çıkarmaktan ihtiyaç sahibi öğrencilere özel kurs düzenlemeye, sosyal yardım faaliyetlerinden akademik, kültürel ve sportif faaliyetlere kadar Malatyalı üniversite öğrencilerine dönük çok boyutlu çalışmalar yürütmüştür. Bu vesileyle başta İstanbul olmak üzere Türkiye'deki çok sayıda Malatyalı S T K, iş adamı, sanatçı, sporcu, siyasetçi, bürokratla birlikte Malatya'ya dair çalışmalar yapma fırsatı bulmuştur. Yüksek lisans yapmak ve uluslararası iş tecrübesi edinmek üzere üç yıl Avusturya Viyana'da bulunmuştur. iki bin dokuz yılında Türkiye'ye dönen Timurtaş, ailesine ait tekstil şirketinin kurumsallaşma süreciyle ilgilenmiş, aynı dönemde AK Parti İstanbul Gençlik Kolları Teşkilatı'nda ve seçim döneminde Seçim Koordinasyon Merkezi'nde aktif olarak siyasi çalışmalara katılmıştır. Timurtaş, Memur Sen Konfederasyonu'nda Genel Başkan Danışmanı, Dış İlişkiler Koordinatörü, Memur Sen Akademisi Koordinatörü, Genç Memur Sen Yüksek İstişare Kurulu üyesi olarak çalışmaktadır, hizmet etmektedir. yirmi dokuz Nisan iki bin on ikide yapılan AK Parti Gençlik Kolları Olağan Kongresi'nde önce M K Y K, daha sonra M Y K üyeliğine seçilen Timurtaş, AK Parti Gençlik Kolları Genel Başkan Yardımcılığı ve Dış İlişkiler Başkanlığı görevlerini Eylül iki bin on dörde kadar yürütmüştür. Yaşının dolmasıyla birlikte gençlik kollarındaki görevinden ayrılmıştır. Timurtaş, işi ve siyasi görevleri nedeniyle yurt içinde ve yurt dışında tempolu bir hayata sahip olmasına rağmen, Genç MİAD, Birlik Stratejik Araştırmaları Merkezi gibi farklı alanlarda faaliyetleri bulunan S T K'larda aktif görev almaya hala devam etmektedir. Çok iyi derecede İngilizce, iyi derecede Almanca, orta derecede İtalyanca bilmektedir. Evli ve Osman Beyazıt, Akif Erdem isimli iki erkek çocuk babasıdır.